Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf biyoloji dersimizin beşinci adımı olan kemosentezle birlikteyiz. Sisteme giriş yapalım. on birinci sınıf biyoloji, kemosentez. Adından da anlaşılacağı gibi kimyasal bir olay. Kemosentez sadece bakteriler tarafından gerçekleştirilebilen bir olaydır. Yani kemosentez yapan ökaryot hücre ya da ökaryot özellikte bir canlı yoktur. Şimdi canlıların iki farklı yöntemle besin ürettiğini önceki derslerimizde görmüştük. Bunlardan biri fotosentez idi ve fotosentez yapan canlılara da fotoototrof canlılar deniliyordu. Diğeri kemosentez idi. Kemosentez yapan canlılara da kemototrof canlılar deniliyor idi. Burada kemosentezi biraz daha detaylı göreceğiz. İnorganik maddelerin oksidasyonu ile açığa çıkan kimyasal enerjiden organik madde sentezlenmesine kemosentez denir. Arkadaşlar burada hasreten dikkat etmenizi istediğim şey kemosentez olayında azotun örneğin amonyak olarak oksidasyonu, azot önce nitrite sonra nitrata dönüştürüldü. Bu sırada açığa çıkan sekiz elektron E T S'den geçirilir, A T P üretilir. Bu A T P karbondioksit ve sudan besin üretilmesinde kullanılır. İşte kemosentez dediğimiz olay bunun tamamıdır. Kırmızıyla gösterdiğim bölüm kemofosforilasyon, şu bölüm ise bizzat kemosentezin kendisidir arkadaşlar. Kemosentezi kimler yapar? Kükürt, azot, demir, hidrojen, bakteriler ve bazı arkeler ihtiyaç duydukları besinleri sentezlemek için kemosentez yapar. Kemosentez yapan canlıların az önce de ifade ettik tamamı prokaryottur. Kemosentez sırasında enerji kaynağı olarak canlı türüne göre oksitlenebilir farklı inorganik maddeler kullanılabilir. Nasıl? Şöyle. Az önce biz azot oksidasyonunu kullandık ama oksitlenebilen şey sadece azot değildir. Farklı kimyasal inorganikler de oksitlenebilir.
Azot bakterileri amonyak, nitrit gibi maddeleri oksijenle reaksiyona sokup enerji üretirken, demir bakterileri demir kullanarak ihtiyaç duydukları enerjiyi üretir. Kemosentezde oksitlenme ile açığa çıkan enerji yani A T P oluştuktan sonra oluşan A T P karbondioksit ve suyun besin üretiminde kullanılır ki onu da yukarıda göstermiştim. Burada da o daha sade bir biçimde uygulanmış. Oksitlenebilir madde, oksidasyon, son ürün, açığa çıkan enerji. İşte bu enerjinin açığa çıkış olayı kemosentetik fosforilasyon. Sonra bu enerjiden karbondioksit ve su kullanılarak glikoz üretilir. Oksijen açığa çıkar. Ancak açığa çıkan oksijen atmosfere verilmez. Bu çok önemli. Çünkü yeni oksidasyon işlemlerinde kullanılır bu oksijen arkadaşlar. Kemosentez yapan canlılar ekosistemde madde devrinde çok önemli bir görev yerine getirir. Zira yine yukarıda verdiğimiz örnekte olduğu gibi amonyak son derece zehirli bir maddedir. Bu maddenin birikimi, yani nitrat tuzları gibi bitkilerin kullanabileceği nitrat tuzlarına dönüştürülmesiyle birikimi önlenmiş olur. Amonyağın birikiminin önlenmesi de ekosistemdeki madde devreleri açısından çok önemli bir işlevdir. Ekosistem kirliliği azaltılmış veya önlenmiştir deriz. Kemosentetik bakterilerden nitrifikasyon bakterileri toprakta bitkilerin kullanmadığı çürüme sonucu oluşan amonyağı bitkinin kullanabileceği nitrata dönüştürerek azot döngüsünü sağlar. Nitrosomonas. Kim bu? Amonyağı oksitleyerek nitrite çeviren. Peki nitrobakter kim bu? Bu da nitriti nitrata çeviren. Bu ikisine birden nitrifikasyon bakterileri adı da verilmektedir. Sonuç olarak kemosentez sırasında karbondioksit gazı kullanılır mı? Evet. İnorganik maddelerden organik madde sentezlenmiş oldu mu? Elbette. Organik madde sentezi için gerekli enerji üretilmiş oldu mu? Ki işte azot, nitriti, amonyağı veya demiri oksitledik. Reaksiyon sonunda açığa çıkan oksijen oksitlenme için tüketildiğinden atmosfere oksijen verilmediği burada da söylenmiş. Az önce de vurgulamıştık bu kısmını. Enerji kaynağı olarak ışık kullanılmaz, klorofil görev yapmaz. Yani kemosentezde ışığın ve klorofilin görev yapmadığı bilgisini önemli, hassasiyetle üzerinde durarak vurguluyorum. Arkadaşlar lütfen bu konuda hata yapmayalım.
Şimdi uyarılarımız var. Onları gözden geçirelim. Kemosentez ökaryot canlılarda görülmez. Bunun üzerinde tekrar tekrar vurguluyoruz. Kemosentez ve fotosentez için C O iki kullanımı ortak. İnorganik maddelerden organik besin sentezlenmesi ortak. Besinde enerji depolanması ortak. Birinde fotofosforilasyon ile birinde kemofosforilasyon ile A T P sentezlenmesi ortak. Her ikisi de yapım olayı ortak. Fark. Farklarına bir de bakalım şöyle yukarı kaydırarak. Az önce vurguladığım şeyler: klorofil kullanılmaz kemosentezde. Işık görev yapmaz. Birinde besinde depolanan enerji kimyasal maddelerin oksitlenmesiyle oluşan kimyasal enerjidir. Kemosentez ve fotosentez olaylarının farklarını vurguladıktan sonra bir başka örnek ile devam edelim. Kemosentez yapan bir bakteri türü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sadece karanlıkta ortam, karanlık ortamda yaşam sürer? Hayır. Kemosentetikler ortamın aydınlık ya da karanlık olmasından etkilenmez. Suya ihtiyaç duymaz. En azından enzimlerin çalışması için suya ihtiyaç duyar. Ki kemosentezde, bakınız burası çok önemli. Kemosentezde hidrojen kaynağı olarak sadece su kullanılır. Yani H iki S'in kullanıldığı besin üretme olayı fotosentez olabilir ama kemosentez olamaz. Her kemosentezde mutlaka oksijen açığa çıkar ancak bu oksijen atmosfere verilmez. Besin sentezlemek için karbondioksit kullanılır, evet. Solunum yapmaz, solunum yapmayacak canlı yok. Çünkü kemosentez ve fotosentezde üretilen enerji, yani A T P, sadece bu olayların tamamlanması için kullanılabilir. Şu halde sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Fotosentez ve kemosentez tepkimelerinde özelliklerinden hangileri ortaktır? Enzim varlığında gerçi enzimsiz canlı organizasyonlarda hiçbir iş yürümez. Klorofil sadece ışık fotosentezle ilgili. Karbondioksit tüketimi ortak. Çünkü karbondioksit hem fotosentezde hem de kemosentezde organik besinlerin karbon ve oksijen kaynağı olarak kullanılır. Yine her iki olayda da A T P kemofosforilasyon ve fotofosforilasyon ile üretildikten sonra besin sentezlemek için tüketilir. Şu halde sorumuzun cevabı bir, üç, dört D seçeneğidir. Sıradaki örneğimize bakalım. Örnek dört. Kemototrof bir canlı ile ilgili yargılarından hangileri kesinlik sorguluyor? Bakalım. Prokaryot. Kemototrofsa kesin prokaryottur. İnorganik maddeleri oksitler. Oksijensiz, kuvvetle muhtemel oksijenli solunum yapar. Kendi besinini evet sentezler. Şu halde sorumuzun cevabı bir, iki, dört D seçeneğidir. Beşinci örnekle devam edelim.
Bir bakterinin kemosentez yaptığını nasıl anlarız? Kesinlikle kanıtları soruyor bize. Su tüketmesi. Hayır canım. Fotosentezde su kullanan bakteriler de var. İnorganik maddelerden organik besin üretmesi, e, fotosentez yapan bakteriler de bunu yapıyor. Karanlık ortamda C O iki özümlemesi. İşte bu olabilir zira fotosentez yapan bakteriler bunu karanlıkta yapamaz. Karanlıkta O iki tüketmesi demiş. Karanlıkta oksijen tüketilmesi solunum ile de olabileceğinden kemosentezin kanıtı değildir. Şu halde sorumuzun cevabı yalnız üç, B seçeneğidir. Burada etkinlik görüyoruz. Bu etkinlik, hadi bir iki tanesini birlikte yapalım. Fotosentez ve kemosentezin karşılaştırıldığı bir soru. Artı ve eksi işaretleri kullanacağız. Karbondioksit kullanılması her ikisinde de var. Hidrojen kaynağına ihtiyaç duyulması her ikisinde de var. Bunu burada bırakalım ya. Bütün hepsini beraber çözeceğiz. Diğer etkinliğe geçelim. Burada tanılayıcı dallanmış ağaç. Tanılayıcı, tanılayıcı dallanmış ağacı nasıl çözeceğinizi biliyorsunuz. İfade işte doğru ise D, yanlış ise Y yönünde ilerleyerek doğru çıkışa ulaşacaksınız. Bu da yine size bırakayım çünkü gerçekten kolay bir etkinlik. Evet, buradan test çözerek devam edelim. Kemoototrof canlılar gerçekleştirdikleri kemosentez tepkimeleri sonucu aşağıdaki moleküllerden hangisini üretmez? Yani kemosentezde hangisi üretilmez? Glikoz üretilir. Karbondioksit tüketilir. Oksijen üretilir ama atmosfere verilmez demiştik. Amino asit ve yağ asidi gibi organik besinler tabii ki üretilir. Şu halde sorumuzun cevabı B seçeneğidir. İkinci soruyla devam edelim. İnorganik maddeleri oksitleyerek ürettiği enerjiyi organik besin sentezinde kullanılan, kullanan bir bakteri türü aşağıdakilerden hangisine ihtiyaç duymaz demiş. Yani kemosentezle ilgili bir soru. Kemosentezde klorofil görev yapmadığı için güneş ışığı da ihtiyaç duyulmaz. Üçüncü soruyla devam edelim. Kemosentez yapan canlıların tümü organik besin sentezini aşağıdaki moleküllerden hangisini ortak olarak tüketir? Karbondioksit arıyoruz. Evet. Zira bazı bakteriler demin de söyledik amonyağı, bazı bakteriler nitriti, bazıları demiri oksitleyebilir. Ama karbondioksit organik besinlerin ortak karbon ve oksijen kaynağıdır. Dördüncü soruyla devam edelim. Nitrit bakterilerinin gerçekleştirdiği kemosentez olayı ile nitrat bakterilerinin gerçekleştirdiği kemosentez olayı verilmiş. Bakıyoruz. Nitrit ve nitrat bakterileri tarafından gerçekleştirilen kemosentez reaksiyonlarına ait bazı tepkimeler yukarıda verilmiş. Bu tepkimelerin özelliklerinden hangileri aynıdır?
Karşılaştırma sorusu. Gerçekleştiği hücre bölümü sitoplazma, çünkü her ikisi de bakteri. Tepkime sonucu açığa çıkan ürün çeşidi sayısı burada bir, iki, burada bir çeşit ürün çıkmış. Bu aynı değil. Tepkimeye katılan molekül sayısı burada iki amonyak, üç oksijen, toplam beş molekül tepkimeye girmiş. Burada iki nitrit, bir oksijen, üç molekül. Bu da ortak değil. Tepkime sonucunda oluşan kimyasal enerji miktarı birinde yüz elli sekiz, birinde kırk üç. Bu da ortak değil. Şu halde sorumuzun cevabı yalnız bir A seçeneğidir. Beşinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki A T P üretim reaksiyonlarından hangileri sadece prokaryot canlılar tarafından gerçekleştirilebilir? Şu halde kemosentez üzerinden bir soru olduğu ön fikrindeyim. Bakalım. Fotofosforilasyon yeşil bitkiler de yapıyor. Sadece prokaryotlar yapar diyemem. Kemosentetik fosforilasyon sadece bakteriler yapar, bunu diyebilirim. Substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılar yapar, bunu diyemem. Oksidatif fosforilasyon pek çok canlı türü yapar, hayvan bitki dahil. Şu halde sorumuzun cevabı yalnız iki B seçeneğidir. Altıncı soruyla çalışmamızı nihayetlendirelim. Bir bakterinin kemosentez yaptığını aşağıdakilerden hangisi kanıtlar demiş. Karanlık ortamda oksijen tüketmesi, bunu solunum ile de açıklayabiliriz. Aydınlık ortamda karbondioksit tüketmesi, e bu fotosentezin de sebebi olabilir. Karanlık ortamda inorganik maddelerden glikoz sentezlemesi, işte bu. Zira fotosentez karanlık ortamda glikoz sentezleyen bir olay olamaz. E T S'nin E T S bulundurması, H iki S kullanması, bunlar zaten değil. Şu halde sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, diğer test sorularını ve ödev olarak veriyoruz. Kolaylıklar diliyorum. Gelecek çalışma görüşmek üzere.